Gökyüzünde beliren bir gölge. 9 Temmuz 1967'de Moskova semalarında ortaya çıkan o devasa uçak Batı dünyasında bir kabusa dönüştü. Sağır edici motor sesleri, sıra dışı tasarımı ve ardında bıraktığı belirsizlik. Bu sadece bir uçak değildi, bir psikolojik silah, bir hayalet tehditti. Adı MiG-25 Foxbat. NATO içinse uykuları kaçıracak bir korku kaynağı. Peki bu uçağın ardındaki gerçek neydi? Gerçekten bir süper avcı mıydı yoksa Sovyetlerin zekice yarattığı bir illüzyon mu? Soğuk Savaş'ın en gizemli makinelerinden birinin anatomisini birlikte çözeceğiz. Eğer tarihin gölgelerindeki bu sırları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. 1950'lerin sonu, 1960'ların başı. Amerika havacılıkta sınırları zorluyordu. Mach 3 hızında uçması planlanan XB-70 Valkyrie bombardıman uçağı ve çoktan gökyüzüne çıkan 24.000 metrenin üzerine tırmanabilen SR-71 Blackbird keşif uçağı Sovyetler için adeta kabus gibiydi. Bu yükseklik ve hızlarda uçan araçları ne Sovyet avcıları ne de füzeleri yakalayabiliyordu. Moskova için hava savunması fiilen kör hale gelmişti. Cevap ise açıktı. Bu davetsiz misafirleri yakalayacak bir uçak gerekiyordu. Görev Mikoyan-Gurevich Tasarım Bürosu'na verildi. Onlardan istenen şey tek ve netti. O bombardıman uçaklarını hedeflerine ulaşmadan önce durdurmak. Bunun için manevra kabiliyeti, menzil ya da alçak irtifa uçuşları ikinci plandaydı. MiG-25 sadece hız ve irtifa için doğmuştu. Batılı istihbarat MiG-25'i gördüğünde onun SR-71 gibi titanyumdan yapıldığını düşündü. Oysa gerçek çok farklıydı. Sovyetler pragmatik davrandı. Uçağın gövdesinin yaklaşık %80'i çelikten, %11'i alüminyumdan, sadece %9'u titanyumdan yapılmıştı. Bunun nedeni basitti. Titanyum pahalıydı ve Sovyetler o dönemde ince titanyum levhaları güvenilir şekilde işleyemiyordu. Çelik ise ucuz, sağlam ve kolay kaynaklanabilirdi. Ama bu seçimin ağır bir bedeli vardı. Kelimenin tam anlamıyla. MiG-25'in boş ağırlığı 20 tonun üzerindeydi. Bazı kaynaklara göre 29 tona kadar çıkıyordu. Bu nedenle uçak çok hantaldı. Tam yakıtla ancak 2.2 G manevra yapabiliyordu. Yani bir F-4 Phantom gibi çevik bir rakiple yakın mesafeye girerse şansı neredeyse yoktu.
Bu devasa gövdeyi gökyüzüne fırlatacak güç 2 adet Tumansky R-15B-300 turbojet motordan geliyordu. İlginçtir ki bu motorlar aslında savaş uçakları için değil, Sovyet seyir füzeleri için tasarlanmıştı. Basit ama güçlüydüler. Her biri art yakıcıyla 22.500 libre itki üretiyordu. Fakat güçle birlikte büyük bir sorun da geldi: Yakıt tüketimi. MiG-25 özellikle alçak irtifada adeta bir benzin canavarıydı. Savaş yarıçapı sadece 300 kilometreydi. Yani kalkış yapıp çok uzağa gitmesi mümkün değildi. En büyük sınırlama ise sıcaklıktı. Motorlar SR-71'in gelişmiş J-58 motorları gibi dayanıklı değildi. Kağıt üzerinde MiG-25'in Mach 3.2'ye çıktığı kayıtlı olsa da bu hız ölümcül risk demekti. Motorlar aşırı ısınıyor, uçuş sonrası neredeyse hurdaya çıkıyordu. Bu yüzden resmi ve güvenli hız limiti Mach 2.83 olarak belirlendi. Sonuçta MiG-25, Batı'nın anladığı anlamda bir avcı uçağı değildi. Daha çok içinde pilot olan dev bir roketti. Görevi belliydi. Havalanacak, hedefe kilitlenecek ve tek bir hamlede işi bitirecekti. Batı, MiG-25'in gerçek amacını ve sınırlarını anlamadan çok önce Sovyetler bu uçağı bir efsaneye dönüştürmek için bilinçli bir kampanya yürüttü. Rekor denemeleri için özel olarak hafifletilmiş prototip Y-155 ki rekor uçuşlarında Y-266M olarak adlandırıldı, gökyüzünde sınırları zorladı. 500 kilometrelik kapalı bir parkurda saatte 2981 kilometre hız. 30.000 metreye 4 dakikadan kısa sürede tırmanış. Ve en unutulmazı, 31 Ağustos 1977'de test pilotu Alexander Fedotov'un ulaştığı 37.650 metrelik mutlak irtifa rekoru. Bu rakamlar yalandan ibaret değildi. MiG-25'in potansiyelini gösteriyordu. Ama aynı zamanda Batı'nın korkularını ateşleyen, dikkatle yönetilen bir propaganda gösterisiydi. Uçağın önleme görevindeki kalbi NATO'nun Foxfire adını verdiği RP-25 Smerch A radarıydı. 600 kW'lık dev bir çıkış gücüyle döneminin en güçlü hava radarlarından biriydi. Tasarımcıların amacı netti: Amerikan bombardıman uçaklarının elektronik karıştırma sistemlerini ezip geçmek. Batılı mühendisleri asıl şaşırtansa bu radarın transistör yerine vakum tüpleriyle çalışmasıydı. İlk bakışta eski moda gibi görünse de Sovyetler için mantıklıydı. Vakum tüpleri nükleer bir patlamanın yaratacağı elektromanyetik darbelere karşı daha dayanıklıydı ve ücra üslerde kolayca değiştirilebiliyordu. Ama büyük bir kusur vardı. Radarın aşağı bakma ve aşağı ateş etme yeteneği yoktu. Yani alçaktan uçan hedeflere karşı neredeyse kördü.
Batı'daki istihbarat analistleri MiG-25'in dev kanatlarını ve güçlü motorlarını görünce yanlış bir sonuca vardı. Bu uçağın yalnızca hız için tasarlandığını göremediler. Geniş kanat alanını yüksek manevra kabiliyeti sanarak Foxbat'ın NATO'daki tüm avcı uçaklarını it dalaşında alt edebilecek bir süper avcı olduğunu düşündüler. Bu yanlış algı büyük bir zincirleme etki yarattı. ABD Hava Kuvvetleri yeni nesil avcı uçağı programı olan FX'in gereksinimlerini baştan yazdı. Sonuç: McDonnell Douglas F-15 Eagle. F-15, MiG-25'in abartılmış özelliklerine karşı koymak için tasarlandı. Güçlü motorlarıyla eşsiz bir itki ağırlık oranı sundu, manevra kabiliyetiyle çağının en ölümcül avcılarından biri haline geldi. Bir başka deyişle Batı'nın kendi yanlış istihbaratı tarihin en ikonik avcı uçaklarından birini doğurdu. Peki sizce MiG-25 gerçekten Batı'nın düşündüğü kadar korkutucu muydu, yoksa tarihin en başarılı propaganda ürünlerinden biri miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. 6 Eylül 1976. Sovyet Uzak Doğusu'ndaki bir hava üssünde görev yapan Teğmen Viktor Belenko, düşük moral ve kötü koşullardan bıkmıştı. O gün hayatının en radikal kararını verdi. Batı'ya kaçacaktı. Belenko'nun uçuşu başlı başına dramatik bir hikayeydi. Sovyet radarından saklanmak için alçaktan uçtu. Japon hava sahasına girerken F-4 Phantom'ların sınırlı radar kabiliyeti sayesinde engellenemedi. Yakıtı neredeyse bitmek üzereyken Japonya'daki Hakodate Sivil Havaalanı'na inmeye çalıştı. İnişi o kadar tehlikeliydi ki pistten taşarak durabildi. Ama bu riskli yolculuk Batı için paha biçilmez bir istihbarat hazinesi anlamına geliyordu. Çünkü o gün MiG-25'in etrafındaki sis perdesi tamamen yırtıldı. Amerikalı ve Japon mühendisler uçağı hızla söküp incelemeye başladılar ve buldukları şey 10 yıldır süregelen söylentileri paramparça etti. Efsane parça parça sökülüyordu. Kaba inşaat. Gövde titanyum değil, büyük ölçüde elle kaynatlanmış çelikten yapılmıştı. Hatta perçin başları bile açıkta bırakılmıştı. İlkel elektronik. Batı'nın sandığı gelişmiş aviyonikler yerine sistemler hala vakum tüplerine dayanıyordu. Gerçek performans. Pilotların Mach 2.5'ini geçmesi yasaktı. Mach 2.8 ise motorları mahvedecek bir acil durum sınırıydı. Zayıf manevra kabiliyeti. Uçak tam yakıtla sadece 2.2 G çekebiliyordu. Yani bir F-4 Phantom'dan bile daha hantaldı.
Dar görev profili, çok rollü bir avcı değil, sadece bir yüksek irtifa önleme uçağıydı. Radarı da alçaktan uçan hedeflere karşı neredeyse kördü. Böylece Batı yıllardır süper avcı sandığı uçağın aslında çok sınırlı bir rolü olan kaba ama hızlı bir makine olduğunu öğrendi. Siz olsaydınız ne düşünürdünüz? Yıllarca korku salan bir uçağın aslında bir efsaneden ibaret olduğunu öğrenmek sizce Batı için bir rahatlama mıydı, yoksa başka bir endişe sebebi mi? MiG-25 tüm sınırlamalarına rağmen tasarlandığı rolde son derece etkiliydi. 1970'lerin başında Mısır'a konuşlandırılan keşif varyantları Sina üzerinde Mach 2.5'in üzerinde ve 75.000 feet irtifada uçarken tam bir dokunulmazlık sağladı. İsrail'in F-4 Fantomları onları yakalayamadı, AIM-7 füzeleri ise o yüksekliklerde yetersiz kaldı. Ancak doğrudan çatışmalarda tablo değişti. 1980'lerde Lübnan semalarında İsrail F-15'leriyle karşılaşan Suriye MiG-25'leri üstün radar ve füze sistemleri karşısında kayıplar verdi. Buna karşın Iraklı pilotlar İran jetlerine karşı bazı zaferler elde ettiklerini, hatta bir F-14 Tomcat düşürdüklerini iddia etti. Tartışmalı olsa da çölün geniş coğrafyası Foxbat'in güçlü yanlarına daha uygundu. MiG-25'in en unutulmaz anı ise 1991'de çöl fırtınasının ilk gecesinde yaşandı. Iraklı Teğmen Zuhair Davut, bir R-40 füzesiyle ABD'li pilot Scott Spicher'ın FA-18 Hornet'ını vurdu ve savaşın ilk Amerikan hava kaybına imza attı. Fakat bu zafer kısa sürdü. Birkaç gün içinde F-15'ler iki MiG-25'leri düşürdü ve teknolojinin üstünlüğünü yeniden kanıtladı. MiG-25 bazı yönleriyle teknolojik bir çıkmaz sokak gibi görünse de aslında ardılı olan MiG-31 Foxhound için çok önemli bir basamak taşıydı. MiG-31, Foxbat'in temel gövdesini ve yüksek hızını korudu ama tamamen farklı bir seviyeye çıktı. Daha verimli D-30F6 turbofan motorları, iki kişilik mürettebat ve en önemlisi bir avcı uçağında ilk kez kullanılan Zaslon faz dizinli radar. Bu radar Foxbat'in en büyük eksikliğini kapattı ve gerçek anlamda aşağı bakma, aşağı ateş etme kabiliyeti sağladı. Böylece MiG-31 sadece hızlı değil, çok daha çok yönlü ve uzun menzilli bir önleme uçağı haline geldi. MiG-25 Foxbat ise havacılık tarihinde benzersiz bir yer edindi. O, Batı'yı 10 yıl boyunca endişeye sürükleyen bir hayalet, aynı zamanda Sovyet mühendisliğinin acımasız derecede pragmatik ama kusurlu bir başyapıtıydı.
Foxbat hiçbir zaman bir başarısızlık olmadı. Aksine çok özel bir soruna karşı tasarlanmış parlak bir çözümdü. Onun hikayesi Soğuk Savaş stratejisinin, mühendislik ödünlerinin ve algının savaşlardaki gücünün en iyi örneklerinden biri. MiG-25 her zaman kağıttan kaplan olarak anılacak ama gökyüzünde bıraktığı izler de sonsuza kadar silinmeyecek. MiG-25 Foxbat, hızın ve korkunun gökyüzündeki sembolüydü. Evet, kusurları vardı ama Soğuk Savaş'ın en güçlü efsanelerinden biri olmayı başardı. Onun ardında bıraktığı miras ise MiG-31 Foxhound gibi çok daha gelişmiş bir uçağa hayat verdi. Eğer bu hikayeyi ilginç bulduysanız kanala abone olmayı unutmayın. Böylece hem yeni videolardan haberdar olursunuz hem de birlikte daha fazla gökyüzü efsanesini keşfederiz. Ayrıca merak edenler için MiG-31'in sırlarını anlattığımız videoyu da kanalda bulabilirsiniz. Foxbat'ın ardından gelen bu dev avcıyı mutlaka izlemenizi öneririm.